Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için K F C ya da Popeyes gibi evimizin efsane çıtır tavuğunu yapacağız. Hadi başlayalım. Ben derili olduğu için kemikli pirzoladan bölüyorum tavuklarımı bu şekilde arkadaşlar. Siz dilerseniz göğüsten de yapabilirsiniz, kemiksiz pirzoladan da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde küçük küçük istediğiniz ebatlarda tavuklarımızı doğrayalım lütfen. Şimdi sıra geldi marinasyona. Marinasyon için çok gizli bir formülümüz var. Öncelikle baharatlardan başlayalım. Tuz, karabiber, kekik, toz kırmızı biber ve köri kullanıyorum arkadaşlar. Ve kendi mutfağımın sırrı olan gizli tarifime geçiyorum. Hazır mıyız? Bir yumurtayı tavuklarımızın üzerine kırıyoruz sevgili arkadaşlar. Yarım şişe sade soda ilave ediyoruz üzerine. Yarım paket karbonat ekliyoruz. Ve birkaç damla sirkeye ihtiyacımız var. Üzüm sirkesi koyup yarım çay bardağı kadar da süt ekliyoruz. iki kaşık buğday ya da mısır nişastasına ihtiyacımız var. Ayrıca iki kaşık da un ilave ediyoruz arkadaşlar karışımımıza. Şimdi marine sosumuzu güzelce karıştırıp tavukların içine iyice çekmesini bekleyelim. Arzu ederseniz benim gibi kurutulmuş sarımsak da, eğer sarımsak tadı seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Sosumuz hazır. Buzdolabında en az iki saat dinlenmesi gerekiyor. Şimdi çıtır tavuk yapıp da yanına minik ekmeğini yapmazsak olmaz. Bir bardak süt, bir bardak su, tuz, şeker, maya ve un ile bir hamur mayaladım arkadaşlar. Hamurum birkaç saat dinlendikten sonra onlardan küçük bezeler alıyorum ve unun içinde yuvarlayıp yağlı kağıtlı tepsimin üzerine gördüğünüz gibi diziyorum. Önceden ısıttığım iki yüz dereceli fırında pişirdikten sonra görmüş olduğunuz üzere ekmeklerim çıtır tavuğumun yanına sıcacık mis gibi hazır. Bence bu özel ekmek olmazsa olmaz. Bu menümüzün bir olmazsa olmazı daha var, o da koleslav salatamız. Kış mevsiminde olsak beyaz lahanadan, yaz olduğu için iceberg'den yaptığım salatam. İçinde iceberg, maydanoz, rendelenmiş havuç, kırmızı lahana ve doğranmış kornişon turşum var. Üzerine mayonez ve ballı hardal gezdiriyorum. Biraz zeytinyağı ve tuzumu ilave ettikten sonra salatamı güzelce karıştırıyorum. Evet, koleslav salatamız da hazır bile. Biraz da patates kızartalım ve en az iki saat buzdolabında dinlendirdiğimiz tavuklarımızı çıkarıyoruz. Tavuklarımızı bulamak için panko ya da galeta unu kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tek tek marine sosumuzun içerisinden çıkarıp galeta ununa buluyoruz tavuklarımızı. Görmüş olduğunuz üzere. Başka da hiçbir işleme gerek yok.
Farklı tariflerdeki gibi yok önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta ununa bulayım gibi bir seremoniye girmiyoruz. Çok kolay, çok pratik bir şekilde sadece galeta ununa bulayıp kızgın yağımıza atıyoruz ve tavuklarımızı önlü arkalı kızartıyoruz arkadaşlar. Tavuklarınızı kızartırken çok fazla bekletip çok kızartmanıza hiç gerek yok, inanın. İçi pişer mi diye hiçbir soru işareti aklınıza gelmesin. Marinasyonumuz sayesinde harika pişecek. İşte tam bir K F C gibi, Popeyes gibi menümüzü sizler için hazırladım arkadaşlar. Bu çıtır tavuk menü, coleslaw salatanız ile, patates kızartmanız ile, yapmış olduğunuz ekmeğiniz ile ve içi sulu sulu, dışı çıtır çıtır, inanılmaz lezzetli tavuk parçalarınız ile gerçekten efsane olacak. Çocuklarınız, dostlarınız bu menüyü en az haftada bir kez isteyecek sizden, inanın bana. Müsaadenizle sizlere bir kere de tatlı ekşi sosa batırarak tavuğumun içini göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz, pamuk gibi yumuşacık ve gerçekten çok lezzetli. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın sevgili arkadaşlar.
Hepinize şimdiden kolay gelsin, ellerinize sağlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Afiyetler, şahaneler.